Merhaba. Formlar sayfasında small varyantlarını da ekledim. Formlar sayfasına gidip şuraya small varyasyonlarını ekledim. Kartlar için sol panelden yeni bir sayfa açacağız. Birazcık yukarı çekelim. Kartlara başlarken ilk önce bir görsel çizmem gerekecek. Çizmeden önce görseller hakkında birkaç şey anlatayım. Hazır ana sayfa tasarımına döndüğümde kartları nerede kullandım? Blog yazılarına yönlendirirken kullandım. Şu ortadaki bin yirmi dört frame'i hiç değişmeyecek demiştim ve bu kartlar oraya düzenli olarak oturmuş. Toplamda üç tane. Bunu hesapladım. on altı piksel padding ve kendi aralarında da on altı piksel boşluk olacak şekilde ortadaki frame'e uydurmaya çalıştım. Ha, bunu tabii ki responsive yapacağız. Orası ayrı ama komponent yaparken boyutları buraya uyacak şekilde olsun ki biz kartları frame içinde kullanırken boyutlandırmayla uğraşmayalım. Mesela kartlar arasında herhangi birini seçersek on altı piksel boşluk olduğunu göreceğim. Kenarlara da on altı piksel boşluk var. Birini seçip kenara gidersem on altı piksel boşluk var. Bunu nasıl hesaplayacağız? Şöyle, toplamda kenara bir, diğer kenara iki ve kendi aralarında iki olduğuna göre toplamda dört tane on altı piksellik boşluk var. iki sağa sola, iki de kartlar arasında. Bunları bin yirmi dört pikselden çıkaracağız. Toplamda dört tane on altı piksel dokuz yüz altmış oluyor. Peki bu dokuz yüz altmışla ne yapacağız? dokuz yüz altmış da üç tane kartın kaplayacağı alan. Yani üçe bölersek üç yüz yirmi çıkıyor. Şimdi kart boyutumuzu bulduk. Bir de kart içindeki görsel boyutunu hesaplayalım. Kart üç yüz yirmi dedik. Sağdan soldan da yirmi piksel boşluk verirsek görsel genişliği de üç yüz yirmi piksel olacak. Görsel için bir dikdörtgen çizeceğim. Görselin yerini tutsun şimdilik. Genişliğine iki yüz seksen diyeyim. iki yüz seksen piksel. Yüksekliği de keyfi olarak vereceğim. Onda bir hesaplama yapmayacağım. Yükseklik yüz seksen olsun. on pikselde radyuslara sahip olsun. Bu bir blog yazısı için kart olacak demiştim ya. Bir de kategori, başlık ve tarih olsun. Onları da yazmak için T tuşuyla text tool'unu aldım. Kategoriyle başlayacağım. Bu yazının stili olacak. Sağ panelden stillerime gideyim. Heading beş, large'ın heading beşi ve medium'u seçeceğim. Buraya uygun. Renk de vereceğim bu yazıya. Fill kısmına gidip şuradan açalım ve aşağıdan red'i seçelim. Yazının başlığı da görünsün. Onun için yazıdan bir kopya oluşturuyorum. Stillerini de değiştireceğim. Stiller sayfasından bir üstünden heading dört ve bold'u seçeceğim. Rengi de aynı şekilde bunu bozup stillerden black seçebilirim. Başlık gibi durması için bir şeyler yazalım mı şuraya? Nasıl para gönderirim yazalım.
Yazı uzadıkça bu frame'ler de uzamasın. Bunlar yazı genişliği kadar kalsın. Bunlar farklı şu an. Buraya iki yüz seksen girersem, iki yüz seksen girersem görsel genişliği kadar bir genişliğe sahip oluyor. Son olarak bir de bu blog yazısı hangi tarihte paylaşılmış onu gösterecek bir tarih yazalım. Başlıktan bir kopya alayım aşağıya doğru. Rastgele bir tarih atayım. yirmi beş Mart iki bin yirmi bir. Bu ekran kaydını aldığım tarih olsun. Renk zaten aynı. Yalnızca stili sağ panelden large, caption ve bir yapacağım. Regular yaptım mı güzel olacak. Şimdi burada auto layout yapmaya geldi sıra. Yazıların üçünü de seçip auto layout yapmayacağım çünkü eğer öyle yaparsam aralarındaki açıklığı eşit yapmak zorunda kalacağım. Oysa ben kategori ve başlığı birbirine yakın, tarihi ise bunları uzak tutmak istiyorum. Bu yüzden önce kategori ve başlığı seçip auto layout yapacağım. Aralarındaki boşluğa sağ panelden sekiz veriyorum. Bir de bu içerideki yazıları görsel boyutu kadar yapmıştık. iki yüz seksen piksel yapmıştık. O verdiğim genişlik yüzünden bunlar fixed height olmuş olacak. Bunları da fill container diyeceğim her birini seçip. Yani ne olursa olsun yazı genişliği değişmeyecek. Onu düzelttim. Bu da frame bir diye kalmasın. Buraya heading vereyim. En son yaptığım işlemler sayesinde içerideki yazılar heading adlı frame kadar genişliğe sahip olacak. Hatta tutup genişletip daraltalım. Süper. Şimdi artık heading frame'ini ve tarihi seçip bir auto layout yapıyorum. Bu sefer de tekrardan içeridekilere fill container diyeceğim ki responsive durumu bozulmasın. Devam etsin. Her birini tek tek seçip fill container ve buna da fill container diyorum. Yani kısaca şöyle anlatayım. Bir frame başka bir frame'in içinde kalıyorsa ve responsive olmasını istiyorsak içerideki frame'e, yani içeridekine fill container demelisiniz. Tabii tekrar belirteyim, bu durumu biz genişletmelerde responsive kalabilmesi için yapıyoruz. Frame diye kalmasın bunun da adı. Bunu da content diye değiştireyim. Şimdi bir de son olarak content ve image'i kaplayacak bir frame lazım bana. Bunun için yine ikisini seçip auto layout yapıyorum. Hatta şu içeridekini seçip rectangle bir diye kalmasın, onu image diye değiştireyim. Güzel. Frame biri seçip aralarındaki boşluğa otuz iki piksel vereyim. Bir de hatırlarsanız ben bu görseli ayarlarken sağa sola olması gereken boşluğu hesapladım ve yirmi padding vermem gerekecekti. Sağa gidip her tarafa yirmi padding vereyim. Radius'u da yukarıdan yirmi olsun. Bir de background color kaldı. Arka planı da stillerden primary yirmi vereceğim. Fark ettiyseniz üç yüz yirmi piksel oldu. Tam bizim hesapladığımız gibi. Ve görünüm tamam. Son olarak neyi kontrol edeceğimi biliyorsunuz. Fill container diyeceğim her birini seçip. Buna fill container diyorum ve görsele de seçip fill container diyorum. Açıkçası üstüne basa basa söylüyorum bu kart sabit genişliğe sahip bir kart olacak diye ama responsive olmasının zararı yok, hatta yararı var. Yararını da varyant oluştururken göstereyim. Bu kartın ismini verdikten sonra Blog post desem olur. Bir yana kopyalıyorum. Yeni kopyaladığım frame'in daha geniş olmasını istedik diyelim. Manuel çek hizala falan bunlarla uğraşmak yerine varyant yapayım yine. Sağ panelden gidip altı yüz elli altı piksel veriyorum. Nedenine gelirsek şimdi şöyle bir yandaki kartı kopyalayıp aşağıda göstereyim. üç tane yan yana kart yapayım ve her birini seçip şuradan aralarına on altı piksel boşluk vereyim. Bu blog postu da kopyalayıp bir alta kopyalayıp nasıl yapıldığını göstereceğim. Şuraya alırsam bakın iki tane kart kadar yer kapladı ve altı yüz elli altı piksel. Anladınız mı? Yani üç yüz yirmiden iki tane ve aralarında on altı piksel boşluk. Toplamda altı yüz elli altı piksel yapıyor. Şu gereksizleri silip devam edelim. Tamam, şimdi bu full görünen görsel bizim bir varyantımız olsun. Farklı bir görünüm daha elde edelim. Şu küçük kartı alıp kopyalayayım. Onunla farklı bir varyant daha ekleyeceğiz. Örneğin auto layout'ını dikey değil, şuradan yatay yapayım. Bakalım ne olacak. Tamam, güzel ama bariz bir sıkıntı var. Görsel yazıya oranla çok daha fazla yer kaplıyor. Onun yüksekliği seçip iki yüz piksel yapalım. Bakalım burada neler olacak. Yüksekliğini seçeceğim, pardon. Yüksekliği sabit olduğu için böyle bir görüntü ortaya çıktı. Blog postu seçip yüksekliği sağ panelden içerik kadar yer kapla dediğim zaman düzelecek. Ama yine ben burada birkaç kusur görüyorum. Hızlıca ayarlar yapalım üzerinde. Örneğin görsel ve content frame sabit bir genişliğe sahip. Yazı sabit kalmaya devam etsin. Ben image'i seçip fill container diyeceğim. Benim tecrübe ettiğim kadarıyla bu tür durumlarda yazı genişliği sabit kalıyor, görsel yeniden boyutlanıyor. Şöyle blog postu seçip yandan çekersem görünüm böyle olacak. Yana çekmişken bunu da altı yüz elli altı piksel yapalım. Az önceki kartla aynı mantık. İki tane küçük kartın yerini kaplasın diye yapıyoruz bunu. Şimdi kaldı yazı. Content frame'i yukarıdan aşağıya bakarsak ortada. O da kaplasın frame'i. Bunun için tutup genişletiyorum. Şuradan da genişlettiğimde iki yüz piksel yüksekliğe sahip oluyor. Bir de hazır content frame'i seçiliyken sağ panelden gidip auto layout ayarlarıyla oynayacağım. Space between dediğimde süper olacak. Ardından tekrar bunu seçip yüksekliğini fill container diyeceğim. Bunu yapmayı unutmayın. Artık burada yazı genişlediğinde seçip frame'e uyum sağlayacak. Şu aklınıza gelebilir. Görsel sabit kalıyor. Evet, bilinçli yaptım. Çünkü yazı boyutuyla görsel değiştiğinde sanki o yazı diğerlerine oranla daha da öne çıkıyor, daha önemli gibi algılanabiliyor. Ya da kullanıcı alışkanlığımızdan kaynaklı olarak birbirine benzer ve birbirine yakın elemanları biz grup olarak algılarız. Zaten blog yazıları grup olarak algılansın istediğimden ben bunları birbirine benzer yapacağım. Birbirinden farklı yapmayacağım. Yine de merak ederseniz görselin aşağıya doğru uzamasını nasıl sağlarız? Evet, daha önce hiç duymadığınız fill container diyeceğiz yine.
İki elemanı da seçip yüksekliklerini fill container diyeceğim. Ayrı ayrı seçelim. Bu genişliği, yüksekliği zaten fill container. Şurayı da seçip fill container dediğimde tekrardan daha demin yaptığım işlemin aynısını yapacağım. Beraber uzadıklarını göreceksiniz. Şimdi şöyle baktığımızda bizim artık üç tane varyantımız var. Bir de şurada kategori yazıyor ya. Onların görünmediği varyasyonlar da olsun. Mesela ana sayfaya dönelim. Blog sayfasında diyelim ki kategoriler içinden ben kampanyalara tıkladım. Bu kampanyalar filtrelendikten sonra tekrar kart üstünde kategoriyi göstermem gerekmez, öyle değil mi? Onu yapalım şimdi. Tasarıma dönelim. Basitçe üçünü bir yana kopyalıyorum ve kategori yazan kısımları gizliyorum. İyice yaklaşayım. Ya da silebilirsiniz, hiç fark etmez. Command tuşuyla seçerseniz daha kolay olacaktır. Nerede? Burada. Şunu kontrol edeyim. Ben bunu fill container yapmıştım en son. Fix fit ile iki yüze geri fixleyelim. Hata olduğunu fark ettim. Şimdi tamam. İstediğimiz buydu aslında. Bir de bunun small varyasyonları var. Biliyorsunuz ekran kaydı uzamasın diye onların yazılarını, paddinglerini falan küçültüp sonradan ekliyorum. Birebir aynı zaten. Farklı bir işlem yaptığımda gösteriyorum. Bunların hepsini seçip yukarıdan multiple component yapacağım. Ve sağdan sağ panelden varyant olarak seçiyorum. Property bir yazan kısmı hepsini seçip position diyeceğim. Şunları seçip bunlara vertical diyeceğim. Şu ikisine full diyeceğim. Şu ikisi horizontal. Bir de blog postu tekrardan seçip yeni bir özellik daha ekleyeceğim. Şurada bir sıkıntı olmuş. Default diye bizim herhangi bir özelliğimiz yok. Onları da kontrol edelim hangisi default almış. Tamam. Bunu yapamamışım. Geri horizontal diyeyim. Süper. Kontrol edeyim. Tamam. Düzelmiş. Tekrardan blog postu seçip sağ panelden yeni bir özellik ekleyeceğim. Show kategori adında. Bunlara kategori var ya da yok diye bakacağım. Yani şu ikisinde kategori görünüyor. Üçünü de düzeltiyorum. Yani bunlara on diyeceğim. Şu üçünü de seçip bunlarda kategori görünmüyor. Off diyeceğim. Ve kartlar hazır. Şimdi birini kopyalayalım, bakalım neler yapabiliyoruz. Bir de bunlara mobil için küçük boyutlar gelecek. Harika olacak. Birazcık oynayalım bakalım neler yapabiliyoruz. Şurada show kategoride yine bir hata var. Hangisini yapmamışız bir seçelim. Hı hı, bunlar on. Şurada hepsine off diyeyim. Tamam, şimdi düzelmiştir umuyorum. Evet, düzelmiş. Toggle buton geliyordu hatırlıyorsanız on off dediğim zaman. Switch mantığı gibi.
Şimdilik burada bırakalım. Sırada artık siteyi oluşturmak var. En ilgi çekici kısım sanıyorum o bölümler. Fark edeceksiniz, kaç bölümdür komponent yapıyoruz, o kadar uzun sürdü. Şimdi bunları siteye yerleştirmek o kadar kısa olacak ki. Bence çok zevkli ve kolay olacak açıkçası. Sonlara doğru yaklaşıyoruz. Şimdi siteyi oluşturmaya başlayalım.